Evet arkadaşlar, bu traktörün lastiği kaçırıyormuş.
Yani bunu ben anlamam da.
Evet arkadaşlar, traktörün lastiği hava kaçırıyormuş. Lastiğin havasını nereden kaçıracağını bulacağız. Eğer patlak bulursak tamir edeceğiz. Patlak bulamazsak buradan kaçırırsa jantı temizleriz. Hemen büyük ihtimalle iç lastik gerekiyor. Lastiklerin dışlarında çatlamalar var, çatlaklıklar var. İşte görüyorsunuz. Uzun zaman kullanılmışa benziyor.
Bir de uzun pim olacak.
Takat mı diyorsun? Ha. Takat.
Ha ver.
Bilmiyorum ki fiyatını bilmiyorum. Fiyat nasıl ayarlayacağımı bilmiyorum.
Onun civatası da var orada.
Seni vereyim.
Fiyat bilmiyorum fiyat.
Ha.
Ölürük.
Soruştururum, bakarım, o zaman olur. Yapma lan. Şşt. Oğlum kolu oynat, arkayı değil. Tamam tamam tamam. İleri sür, ileri.
Geliyor mu oralardan?
Az indir.
Ha.
Az az indir. İndir. Öyle değil. Şey elinle elinle.
Tamam tamam, orada bir şey yok, kaldı.
İndireyim mi?
Az daha aşağı sal, az daha. Öyle de.
Hı. Ha.
Kaldı.
Kaldı.
Yok.
Kaldı kaldı. Kaldı. Kaldı kaldı kaldı. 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 Tamam.
Gidiyor yapıyor.
Bırak. Bırak Osman, bırak.
Bırak bırak düşmez o.
Şey. Hızlı çek, hızlı. Hadi dur.
Az daha getirseydiniz lan işte.
Sık. Sık sık sık. Ha, kaldır artık. Geri çek. Çek çek geri.
Ha, oraya.
Çek geri. Az bir yana çek. Tekeri tekeri çek bu yana. Yavaş yavaş.
Sığmıyor mu?
Kaldı kaldı.
O kadar kısa olmayacaktı o. dört yüz elli üç dedim ben. Kaldır kaldır, daha çok kaldı. Bu ne bunlar? Bunlar ne çıkarmışlar?
İşte.
Bunu kendi kendine ben çıkaramamışım. Nasıl başardın? Ver takın.
Ben çıkarmadım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir hafta önce Emirsan on beş yüz on yağını değiştirmiştim. Bugün akşam çıkışında geldiler. Akşam çıkışında makine böyle böyle dediler. Makinenin halini görüyorsunuz. Makine yanmış. Ama neden yanmış? Biraz ışık tutayım. İşte tesisat kabloları hep yanmış. Tesisat kabloları görüyorsunuz. Tesisat kabloları tesisat kabloları değişecek. Kaputunu değiştirmeyeceğiz. Kaputu evet, körüğü değişecek. Burada körük makine çalışır hale gelmiş. Tut bakayım. Evet, neden yandı derseniz Muhammed kardeşimiz kendisi dedi değil mi? Beni diyeceğim. Şimdi bu makine çekmiyormuş. Çekmiyormuş değil mi? Çekmiyormuş. Bunda da Muhammed kardeşimiz bunda benzin var demiş. Sahibi ise benzin yok. Mazot mazot demiş. İnadına mazot demiş. Buradan biraz yakıt almışlar. Şöyle iki üç metre ileri döküm şey yakmışlar.
Ateş yanıyormuş. Ateş.
Otu yakmışlar. O, ot üzerinde yanıyor. Şimdi ondan sonra gelip buradaki filtre yerinin kapağını açmışlar, kapağını, buradaki filtre kapağını. Buradan bir anda dökülünce yere ya sanırım sanırım buradan beri dökülünce yani ateş sönmemiş, ateşe kadar gitmiş galiba, öyle mi?
Açıca kadar gitmiş. Ondan sonra pum diye yanmış. Ne yapacaklarını şaşırmışlar ama makine bu duruma gelmiş. Kaput gitmiş. Tesisat gitmiş. Maliyet çıkartmadan kurtulmaya çalışacağız. Kurtarmaya. Yeni yağ yeni değişmişti. Buradan süs motora siz gitmiş, su gitmemesi için buraya su tutulmayacak. Geri yanına bir de buraya gitmeyecek. Şanzımana su gitmesi de güzel bir yıkandıktan sonra tesisat uygulanacak. Bunu daha sonra takacaklar. Çünkü aceleden fındık işleri var. Makineyle fındık çekecekler. Makinenin çok işi var. Bu yüzden acele olsun dedi. O ışık tek mi yanıyor? Lıp lıp yapıyor yine. Onlar yapıyor ama neyse. Onların frekansını değiştirmek lazım ama bu lambalar lıp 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 yapıyor hala. Neyse işte yarın da devamını çekeriz ara ara. Bakarız makinenin halini çekeriz. Makine kapkara olmuş, simsiyah olmuş. Aynı Afrika zincileri gibi olmuş. Al. Neyse bu akşamlık bu kadar. Diğer yandan bu makineye bakımları şanzıman ses yapıyorum. Şanzımanı değişti. Debriyaj kaçırıyor. Onu, onu yıkandı. Yani keçet falan kaçırıyormuş, yapıldı. Yarın şanzıman takılacak. Bu ara F M yirmi beş Kızılelmalar gelmiş. Bolat Kızılelmalar. Birini satmıştım. Bir diğeri orada. İnşallah hayırlısıyla diğerlerini de satar. Sonunda makinelerim geldi. İyi günler. Evet arkadaşlar, aracın yıkandığı hal ama bayağı bir leke olmuş. Evet, yangından gelen makinenin son hali. Alternatör bobinde yanma falan yok. Ama buna kablolar fişlerine takviye yapılması gerekiyor. Evet, yağ filtrede yanma olmuş. Konjektöre bakayım. Konjektör yine çalışır bu konjektör. Bunlar bunlar çalışır bunlar. Bir şey yok. He.
Olmadı yok şuydu buydu.
Gel. Hafif solla az bir şey. Gel. Patla şimdi düz gel. Gel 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 gel. Hafif gel. Çabuk gel çabuk gel. Az solla gel. Gel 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 gel.
Çekin yavaş.
Gel la gel la gel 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 gel.
Öyle
Tamam.
Kaldırın. Şeyi kaldırın lan kirikoyu.
Az bir dakika, az bir kaynak bitsin kaynak.
Tam şey boşluğunu alacağız, boşluğunu al.
Alo. İşi bitti şimdi dedem bir tane çamurluk yapacakmış şunu oradan. Çamurluk yap bir tane şuna.
Riskli ya.
Var mı orada ölçü?
Kardeşim Karadeniz'in kadında var.
Var varsa kes ölçüyü göre kes.
Şimdi bu makineyi yukarıda nasıl çıkarttın? Yukarıda mıydı?
Yo,
Bunu.
Kes ölçüyü göre kes bir tane.
ha.
Ağır değil mi? Bunu nasıl çıkarttın?
Aa.
Ne kaynağı?
Bulamadı değil mi onu? Buldu mu usta?
Ayakları da.
Şey, hiltiyi buldu mu hiltiyi?
Hilti yok abi, hilti yok. Evet. Bin.
Kaynağı kapatmayın makineyi.
Bin bin siktir siktir.
Dur hayır dur. Şey bağlamadı hayır. Dur dur dur.
Oğlum bunu niye çekmedin oğlum?
Hop hop dur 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 dur.
Aşağı sal aşağı sal.
Yanlış yere bağlı.
İndir indir indir.
Şey yok yok sal altı
Yeni.
Damperi.
bağlanmadı altı. Altı bağlanmadı.
Aşağı sal aşağı.
Altı yere oğlum.
Şu şey altındakileri söksene şunu.
Usta. Usta yeni.
Usta.
Usta gel abi burada şey var burada.
Şunu altındakileri sök.
Bunda var ya.
Şimdi bize bağlıyorlar Orhan Bey.
Hidrolik olduğu yerde şey var altına gir altına.
Damperi kilidi mi var damperi?
Kamerayı
İki tane şey var saplama
Yanlış yere mi
karşıya bırakayım mı?
var sök.
takıldı?
Saplama var saplama.
Yok.
Şerit mi var? Eklemem var.
Bunu kaldırıyor.
Bak
Ha
Kaldırması diye kilit var
ayarlasana.
orada sabitleyecek.
değil mi? Ha.
Gel canım.
Ramazan abi patladı yaklaştırabilirsin istiyorsan.
Gel la gel.
Tamam mı?
Yok yok. Usta inince onu tutma
Oradan gel bu yana bu yana. Sen tut. Gerek yok. Sen kamerayı tut. Geç sen bu yana. Osman tek başına yetiyor.
Tamam kaldır. Kaldır Harun abi.
Saplama var ama.
Krikoya basın krikoya. Arkasına basın.
Allah Allah Allah.
Evet. Demir çıktı mı var ya komple aşağıda. Kaynak olmaz da betondan çık.
Daha. Tamam. Kal kal kal. Hafif kaldır bakayım kalkıyor mu?
Kaldır kaldır.
Hafif.
Eline kaldır az.
Tamam tamam.
Yani dümdüz giden bir şey bu nasıl çıkacak
Arabayı çek hadi.
Az daha bir çek hadi.
oğlum?
Kaldırım elleri alayım hadi.
Hadi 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 çek. Yavaş yavaş çek. Yavaş yavaş çek.
Neyse el freni
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş bekle. Kaldırın önünü Faruk. Dur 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 kız. Az dur az dur.
Geliyor.
Yavaş.
Oğlum önünü kalksana Öne geç öne arkayı bırak.
Önü takılıyor abi.
Kaldırsana da yukarı.
Ön dakika basıyor.
Kaldı mı tamam?
Niye öne geçiyorsun?
Kaldır kaldır abi. Kaldır çek ağzını. Çek de yavaş yavaş. Çek. Çek. Çek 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 yavaş. Tamam kaldır yavaş.
Devam et.
Ne yapıyor lan bu?
Devam et.
Al ayağını
Arkaya bak.
Devam et devam et.
Altına girmeyin.
Ayağı yok ayağı. Hey.
Tamam yere bırakırız önemli değil tamam.
Tamam devam et o zaman. Devam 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 devam. Tamam. Kurtarıyor.
Oo. Harun abi ooo.
İyi yapıyoruz değil mi?
Altı yok altı.
Tamam bıraksın bıraksın ya.
Buradan dönmem ya.
Yavaş. Çalışıyor.
Yapma be.
On altı sırt unutmayalım.
Hemen hallettik, görüyor musun? Kepçeden daha iyiymiş.
On numara.
Çaresiz kalınca çare üretiyor değil mi?
Abicim orada sen o demiri bana bul, daha kolay. Demir demir. Hiltine orayı eş. Hiltine eş. Orayı zincir bağlayacaksın, daha bilmen gerek yok.
Aynen öyle.
Buraya motor da aslında değil
Ömür boyu orada kalsın.
Aha.
mi? Pat patlar yapılır böyle yine.
Yapılır.
Pat pat böyle yine yapılır.
Burada dursun.
On altı dur şaka.
Ama bunu şalarlar şalaskayı.
Ey çalıyorlar.
Yalan doğru söylüyorsun.
Bunu alalım.
Demir Adamlar dikmiyor o zaman. Şu kalsın, oğlum buna dokunmayın. Ben kalkıyorum, buradan çıkarım, kalkmaz, bırak kalkar.
Abi dört beş tane misir alalım daha ya işte.
Ne kalk?
Bu e, hiltinin av boşlukta birine eştir de alın ya.
İyi de güneşlik yapacağız, güneşlik.
Anladın abi?
Burada çalışıyor, burada dışarıda.
Ee.
Ondan
Ama başka bir yere de olabilir o.
biraz şey, fındıklar bitsin fındıklar.
İki çeksene kız.
Öz çatıyı önce yaptırmam lazım.
Faruk.
Çatıyı ne yapacağız şimdi?
Ha, şimdi ben bunu yapsam burada
Lazım değil ki.
Faruk.
tuğla kalıyor, tuğla. Tuğlayı nereden çıkaracağım?
Burada bak.
O da ayrı bir dert. Ama bana lazım olan üst çatıyla bura. Neyse tuğlayı buradan çıkarırlar değil mi oradan?
Yandan çık, yandan çıkar.
Çıkarlar. Ha, buradan ya da burada komple yapacağız buraya çatı. Şuraya kadar yetiyor. Burada çalışılıyor. Güzel oluyor. Motorların dumanları boğuyor, boğuyor. Zehirliyor.
Çalışınca. Aynen aynen.
Maşallah acı.
Faruk yan tarafta olur. Yan tarafta.
<laughs>
Bak bu da sana iki saat daha bekleyecekti şimdi.
Ha, dursun o.
Kepçeyi bekleyecektik, kepçeyi. İki saat.
Ben daha önce düşünmüştüm de Çalaska'yı düşünmüştüm. Bu sonra aklıma geldi.
İkisi de olunca daha kolay oldu.
Ha, şimdi geldi aklıma.
Aynen daha kolay oldu ha. İşte bu ne? Kafa. Kafa meselesi, kafa. Gerçi.
Nazar etme hacı, zaten yeni kurtuldum depresyondan.
Maşallah, maşallah. Götünü kaşı, götünü.
Panik ataktan. He.
Götü kaşı, kaşı diyor.
<laughs>
Kaşı, kaşı. Ben nazar demesin de.
Ne bir şey diyor.
<laughs>
Aa, ona bir şey yok onda. Arabaya bak, iyiymiş.
Oğlum tarlaya git oğlum.
Ne yapacağız ya?
Faruk.
Öf.
Ramazan da çek.
Ulan gidelim mi Harun?
Neyse güzel olmuş.
Ben de buraya taktım.
Harun abi biz gidelim mi?
Bak bu da güzel olmuş. Bak görüyor musun? Bu sefer pedalı demeden yapmış, güzel olmuş. Bak.
Niye takacağım?
Abi genelde anneler, babaanneler, nineler yolculuk yapıyor.
Faruk. Lan da çay getir.
Bu lazım oluyor bu.
Güzel olmuş, güzel. Benim karı bana kolum ağrıyor aslında.
Lazım oluyor. Bir şey olmaz. Lazım oluyor. İşte güzel olmuş yine. Evet arkadaşlar, sonunda kasalarım gelmiş. Kasalarım. He, o doğru. Bak kapatalım.
Ha. İşte sonunda pat patımız geldi. Buna merdiven burada. Burada merdiven. Bayağı donattık. Kasaya aldığımız yere sürekli önerilerde bulunuyor. Müşteri memnuniyeti için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah daha da iyi olacak. Şimdi kasacıyı değiştirsen bu sefer diğer kasacıyla bu kasacıya söylediklerini diğer kasacıya komple söylemeniz gerekiyor. Bu da zor durumdur. Kabin taktık.
Yükseltmişler.
Adem bunu bitirecek. Çünkü sahibine biraz söz vermiştik de ne olmuş sahibi? Bak ne zaman? Yani dört günüm var dedi. Ankara'ya gideceğim. Bir kerecik süreyim diyordu. İnşallah kavuşur makinesine. Sen üstüne çık Osman. Şu çok Ama buradan dene bakalım çöküyor mu abi?
Tamam.
Ha tamam öyle dur. Çok tamam. Hemen de bırakma sakın. Bunu da sökmemişim. Tamammış. Kapat. Ne?
Bunların yaptığı hataları düzeltiyoruz.
Kamera açılmadan
Biraz da batıyordu.
Ha?
açılmadan
Anlamadım.
Biraz açılmış iken.
açılmadan anlatmaya başladım diyorum.
Yok.
Çizgileri kalkarsa
Adem Bey hemen gelir gelmez başladı kasanın montajına. Çünkü salı günü işleri var.
Şimdi toplayacağız.
Ustadan zar zor izin aldı.
Mesela
Usta pazar günü mesai yaparsan belki izin veririm dedi, bakalım. Bugün çay...
abi bunun yataklarını da çekiyor abi.
He?
Bunun yataklarını da.
Bilmiyorum ki.
Bunu da çaksana.
Evet. Yok yok dursun.
Çak da dursun.
Dursun gene.
Abi bunları bunları.
Kasaya dursun. Bunu bitirelim yeter.
Ha, bilyeli olduklarını göstersene Adem Usta, gel. Nereye takıldığını da göster.
Bilyeli çeki yerleri. Şu anda yatakları yok ama buraya oluyor. Eskime şansı yok. Bilyalar boşluk yaptıkça da arkadan sıkıyorsunuz, boşluğu kesiyor. Daha fazla yüklenmiyor yani.
Evet, Ramazan Usta da fren ayarlarını yapıyor.
Fren ayarı yapıyor.
Ben de bugün ilk defa çay yapmaktan başka bir iş yapıyorum. <laughs>
He, biri diyordu yorumda.
Video çekimi. Harun Usta boya yapıyor.
Damperi kaldıralım.
Damperin
Damperi. Ağaç getirin.
yirmi beş beygir Bolat.
T M, T M yirmi beş kutu açılımı yapıyor.
Hadi bakayım. Kabloları kesebiliyor musun?
Komple keseceğiz bakalım. Gerekli aletler, debriyaj halatı, kontaklar, stop teli, gaz teli hepsi.
Stop. Herhangi bir değişiklik?
Yayları, ön çeker için el fren kolu hepsi bunun içinde. Garanti belgesiyle geliyor.
Bir değişiklik makinede bence yok. Sence var mı?
Ha?
Bir değişiklik yok. Sence var mı? Burada Made in Türkiye yazıyor.
Ee, onlar vardı.
Zaten vardı.
Bunu yukarı almışlar. Tamam, şu anlık bir şey yok.
Korna yukarıda.
Bunlara pul koymuşlar.
Ha?
<laughs> Bunlara pul koymuşlar.
Yok muydu?
Pul yoktu diğerlerinde.
Şunu sağlamlaştırmışlar mı? Bu değişmiş mi, bana mı öyle geldi?
Bir önceki de aynısıydı.
Aynısı mıydı?
Aynen.
Evet. Bu kadar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arabayla ilk e, şehire çıktığım gün, yani köye geldikten sonra ilk çarşambaya geldim. İlk işlemim ise belediyeden çöp konteyneri talibim oldu. Keşif edileceğini söyledi. İnşallah konteyner onaylanır. Bir yıldan beri bekliyorum. Muhtarı demiştim muhtarımıza. Bir işlem yapılmadı, bu zamana konteyner gelmedi. Ben de kendim gideyim dedim. Hayırlısı inşallah, bir şey itiraz falan etmediler. Bir keşif yapalım dediler. De, sigorta işlemleri kaldı. Hem babamın sigortasını yaptıracağım arabasının hem de bunun sigortasını satın aldığımız için ilk işlem sigorta yaptırmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, sigorta işlemlerini bitirdik. Babam Adem Çevik abiyi aramış. Hallet demiş.
Hacı abim hayırlı uğurlu olsun Hacı abim.
Yani sigorta geçtiğini bilmiyordu. Geçince aramış, yapmış. Bir de parasını ödedik. Bir de Volvo'ya da sigorta yaptık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Neyse.
Allah kazasız günler geçirmeyi nasip etsin.
Teşekkürler. Hayırlı işler diyorum.
Hadi güle güle, sağ ol, teşekkür ederim.
Öne girmeyince logar kapağına üzerine çıkmış. Geçmiş oldu. Logar kapağı yol çalışmaları var. Logar kapağı da çok yüksek olmuş. Duba falan koymamışlar. Ablamız ileri gidince logar kapağının üzerinde kalmış. Araçta tekerlekleri havada kalmış. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Nihayet Bolat Kızılelma'nın birinde bugün teslim ediyoruz. Biz yeni toplanıyor, birleşim yapılıyor. Bu bitti.
İlk yağ değil.
Bunu birazdan sahibi alıp gidecek.
Yağı getireceksin, yağı bakacağım ya.
Bolat F M yirmi beş yani Bolat Kızılelma sahibine hayırlı olsun.
Ya ya ilk yağ erken değil.
elli saat çalışacağım.
Alan kişi de Bayram Kurt abi değil mi?
Her araç.
Fındıkta bunu kullanacaksın.
Tekrardan hayırlı olsun.
Giderken yağsını değiştirip öyle gideceksin. Tamam. Önümüz sene fındıkta kullanacaksın.
O zaman kışın geldi mi değiştirir ya.
Ha.
Kışın, bu kışın çok gezersen bu kışın.
Kışın biraz gezersin ondan.
Diğer yandan da traktörün lastiği yapılıyor. Bu ise şanzıman geri vites dişlisi kırmış. Geri vites dişlisi kırması sebebiyle garantiyle halledilecek. Kırmalı sebebi ise müşteri kaynaklı değil de orada şanzımanlar revizyon yapılıyor. Revizyon yapan ustalar dişlileri kalitesiz takıyor. Küçük dişliyi. Küçük dişli de mısır gibi ufalandığı zaman dişlilerin arasına sıkışınca bloğu patlatıyor bloğu. Biz de şanzımanı gönderdik. Yenisini bekliyoruz. Sahibi hemen bugün almak istiyor. Çünkü fındık toplama mevsimi, hemen işlerinin sorunlarını giderilmesini istiyor. Yani ya böyle bir şey yapmazsak bu sene fındıklarının işini halletsin diye alıyorlar. Böyle durumda hemen teslim etmezseniz adam emekleri boşuna gitmiş oluyor değil mi?
Nerede dedim ya? Kadın şimdi yıkanıyor.
Frene basıyor. Hala bak. Kabuğu açmayınca fırlatmıyorum bunlar. Bak şimdi. Rüzgar esiyormuş ya. Hani ışık yok muymuş? Elektrik falan. Bak böyle spamlıyor demek ki.